Belge nerede? Ne zaman olmuş bu olay? Allah bunu söylüyor mu ben bunu böyle yaptım diye? Yok. İşte buyur. Uyduruyor.
Ha, cü- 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 Cübbeli ne demiş biliyor musun?
Uyduruyorlar da uyduruyor. Sonu yok.
Demiş ki İslam'ın maslahatı için hadis uydurmak her Müslümanın üzerine vazifedir demiş.
<laughs> Doğru söylemiş. Kendi vazifesini söylüyor adam. Çünkü adam uydurukçu. Yani adamın görevi bu. Ondan dolayı da uydurmakta bir mahsur görmüyor. <laughs> Dolayısıyla uydurukçunun uydurmasından daha doğal ne olabilir? Evet arkadaşlar, saatimiz geldi. Ee, doksan dörde kadar işleyebildik. Yarın inşallah doksan beşten devam edelim. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa buyurun, sorun. Değilse yarın doksan beşten devam edelim inşallah. Hayırlı geceler.
Birisinin kızdığı zaman en büyük hakaret hocam adamı sünnetsiz diyor. <laughs> En büyük hakaret oluyor bu.
Bunu, bunu bir gavur, gavurluk gibi görüyorlar.
Ha.
İşte toplumun ölçüsü maalesef bu.
Nereden nereye?
Evet. Peki. Allah razı olsun. Selamünaleyküm, hayırlı geceler.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.